Başladık. Bu eskisi. Bu yenisi. Korumasını takıyoruz. Bu şarjörlüsü. Bu eski. İlk önce bir, iki, iki tanesini.
Altta şarjör de var ha. Yedek maket bıçağı haznesi.
Bu yedeklisi. Hı.
Kaç tane soktun onu öyle?
İki tane yeter, fazlasına gerek yok.
Tamam, şarjör dolu şu anda. Maket bıçağının yedek şarjörü. Evet. Yedek bıçakları altta.